Merhaba, ben Irmak Sueri Cora. Bugün birazcık resmi bir ortamda karşınızdayım ama aslında gençlerin arasındayım. Bugün Marmara Üniversitesi Yeni Medya Kulübü Kadın İletişimciler Komisyonu'nda söyleşiye geldim. Gençlerle birlikte sohbet edeceğiz, soru cevap yapacağız. Ben de dedim ki hepinizin merak ettiği sorular mutlaka vardır. O zaman yalnızca İstanbul'da yaşayanlar değil, herkes bundan faydalanabilsin diye size bugün izin alarak bir çekim gerçekleştiriyorum. Bundan sonra izleyeceklerinizin tamamı aramızdaki söyleşi ve sohbet.
Ee,
Evet. Ben teşekkür ederim.
Aslında genel bir soruyla başlayabiliriz. Irmak Sueri Cora kimdir? Eğitim ve kariyer yolculuğu nasıl başladı? Ve bu alana sizi çeken ilk ne oldu?
Bütün soruları hemen birbirinin içine cevaplayayım. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi sinema bölümünden mezun oldum ama mezun olana kadar neler çektim, neler yaşadım. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim. İlk önce şeyden başlayayım. Neden sinema bölümü ve neden işte setler, kamera arkası filan. Ben lisedeyken mesleklere bakıyordum. Yani üniversite okuyacağız okey ama ne iş yapacağız ve nasıl olacak? Ve o dönemde de bizim lisemize sizin böyle beni çağırdığınız gibi sektörde çalışan insanlar geliyordu. Ve ben şunu düşünüyordum. Biraz hareketli bir insanım, biraz gevezeyim, birazcık böyle hiperaktifim, insan içinde olmayı seviyorum, hareketli olmayı seviyorum filan. Bütün meslekler ama çok bana şeye geliyordu, böyle stabil, rutin, monoton geliyordu. Sonra okulumuza biri gelmişti bu alanda çalışan ve o dönemde yeni yükseliyordu. Daha sinema doğru dürüst ayaklanamamıştı yani. Türk sineması dediğiniz şey senede on iki film bile değildi yani o dönemlerde. Ben sahada çalışmak istiyorum, hareketli çalışmak istiyorum, yaratıcı bir alanda çalışmak istiyorum. İşte böyle hikaye anlatıcılığı denmiyordu o zaman ama böyle öyküleri anlatmayı seviyorum falan filan. Ben dedim masa başı iş yapamam, benim ayakta olmam lazım. İlk önce buna karar verdim. Ben ayakta olacağım. Bilmiyordum ki ama başıma gelenleri, yani ayakta çalışmak da çok zor bir şeymiş. O dönemde Mimar Sinan, Marmara Üniversitesi, bir de galiba Galatasaray'da bir de Bilgi'de vardı. O dönemler Bilgi şeydi böyle, bu kadar yükselmemişti. Mimar Sinan ise hala Türk sinemasının duayenlerinin eğitim verdiği, okulda aynı zamanda üretim yapılabilen, filmler çekilebilen bir yerde. Ayakta çalışmak istiyorum, hikayeler anlatmak istiyorum, insan içinde olmak istiyorum diyerek oraya girdim. Da girdiğimde baktım ki her sınıfta bir tane oyuncu ya da sunucu olmak için giren var. <laughs> Bunu bana çünkü hep soruyorlar. Biz kamera arkasında çalışmak üzere, yaratıcılığı bölümlerde çalışmak üzere orada eğitildik ve ben iki bin on ikide mezun oldum. Ama okurken ne yaptım? En önemli kilit şey bu bence sizin için. İkinci sınıftan itibaren çalışmaya başladım. İlk önce tabii ki stajyer olarak okulu aksatmadan tüm arkadaşlarım da çalışıyorlardı. İşte kimi zaman okulu dondurduk, kimi zaman ben o okulu dondurduğum sürelerde kısa filmler çektim, kısa filmlerle festivallere katıldım. O dönem bu kadar fazla festival yoktu, daha azdı. Ama işte yurt dışı ve yurt içi festivallerde o dönemler işte ödül aldım. O dönemde zaten kariyer, belli bir kariyer inşa edilmeye başlıyor. Yani e, setlerde ilk önce reji asistanlığı yapmaya başlamıştım.
Daha sonra elime kamera alıp e, kamera arkası belgeselleri çekmeye başladım. Bir yandan da kısa film çektiğim için e, okul tabii bekliyor böyle. Bir dönem gidiyorsun, para biriktiriyorsun. Ekonomi en büyük, en büyük bütçe, en büyük şey kadın olmakla ilgili bu sektörde. Ondan sonra işte kısa film odur budur derken iyice piştik yani. İşin e, mutfağını öğrendik. Film nasıl çekilir artık yani şu şekilde yapar olduk bütün organizasyonu falan. Sonra okul bittikten sonra da iki bin on üçte falan ben setleri tamamen bıraktım ama bir yedi sekiz sene çalışmış oldum. Sonra da kendi işimi yapmaya başladım. Kendim video prodüksiyonu yapmaya başladım. Aynı zamanda da yönetmenlik. Ama tabii bu işin yönetmenlik kısmı biraz potansiyelimizin yüzde onunu bile kullanamadığımız bir şeydi. Çünkü hani hayatın içindesin, artık para kazanman gerekiyor. Video prodüksiyonu yaparken kimse senin işte kafandaki hikayeler, neler yapmak istiyorsun, o kadar yaratıcı bir şey, o var bu var, abi süper bir senaryon var falan. Bunların hepsi çöp oluyor. Marka, müşteri, müşteri işte kurumsal iletişim, pazarlama direktörü, ya bunlar ne istiyorsa onları yapar hale geliyorsun tabii ki. O zamanlar daha internet reklamları yeni yeni palazlanıyordu filan. E onların prodüksiyonunu yapmaya başladım. Bazılarının yönetmenliğini yapmaya başladım. Uzun sürede bu şekilde çalışınca hiç yaratıcı bir şey yapamıyorum. Bu ne, sürekli aynı şeyler, revizyona git gel falan filan. O dönemde benim yapmak istediğim bir, uzun zamandır yapmak istediğim belgesel vardı. Tam dedim zamanı, on yedi on sekiz yıl e, Vosvos kullandım ben. Vosvosçuların hayatı, Vosvosçuların <laughs> gündelik yaşamı, duygusallığı falan, yaşadıkları işte o araçla aralarındaki aidiyet falan, bunları konu alan bir uzun metraj belgesel yaptım. Bir sene falan sürdü onun çekimleri. İşte gösterimleri başladı, festivallere girişleri oldu filan derken sonra da kızım olduktan sonra da sektörde kadın olmanın ikinci yarısına geçiş yaptım. Şimdi hayatım biraz daha az yoğun bir şekilde, biraz da böyle içerik üretimle, YouTube başta olmak üzere çok sevdiğim bir mecra olan TikTok. Şimdi buralarda ikinci bir meslek olarak içerik üreticiliği de yapıyorum.
Birkaç tane çok bilinen işte yer almışsınız. İşte romantik komedi, Bekarlığa Veda, Güneşi Gördüm gibi.
Hı.
Bunları özellikle merak ettik. Yani bu süreçte neler yaşadınız, nasıldı, o setlere nasıl girdiniz, sette neler yaşadınız? Bunları da isteriz.
Ah neler yaşadım.
<laughs>
<laughs> Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Arkadaşlar film setleri o kadar zor ki. Kadınlar için çarpı iki zor. Ama bir o kadar da keyifli. Çok da mutlu edici yani. Ee, onlar benim reji asistanlığı yapmadığım, artık kamera arkası belgeseli çektiğim filmler. Güneşi gördüm mü <laughs> bilirsiniz, eski bir film.
Travmatik bir film bizim için.
Aha biz, benim için de travmatik, sorma. Şimdi e, bazı yerlerini keserim, biz bizeyiz. Şimdi Güneşi gördüm de kamera arkası çektim. Romantik komedide de kamera arkası çektim. İkisinin de çok zorlukları vardı.
Ama avantajları da vardı. Yani benim için o dönemde herhalde yirmi üç yirmi dört yaşındaydım. Güneş Gördüm'de çalışırken müthiş fazla şey öğrendim. Reji asistanlığında biraz daha böyle dokümantasyondasın işin. İşte oyuncu makyajdan çıktı mı, hocam hangi planı çekiyoruz, kamera nerede, işte ışık ne zaman hazır olur, görüntü yönetmeni gidiyorsun, işte hoca birazdan gelecek, bunu bunu yapıyoruz, prova ne zaman hazır falan. İçinde kayboluyorsun. Yani o tekniği kaçırıyorsun. Ama kamera arkasındayken işin teknik yönüne dair o kadar çok şey öğreniyorsun ki. Ya benim hedefim okuldayken yönetmenlikti. Biraz elim kalem tutuyordu. Azıcık senaryo da yazıyordum. Şu an yazmıyorum. Ama profesyonel bir kamerayı kullanıp kurgulu olmayan bir filmin montajını, bütün hepsini üstlenmek falan, bunlar çok öğretici oldu. Fakat güneşi gördüm de biz dağ, taş, dere, tepe süründük. Neler geldi başımıza. Hatta dün e, oradan çok e, paranormal bir hikaye anlatmıştım. Belki o hikayeyi paylaşırım. Güneşi gördüm de kamera arkası çekerken çok fazla ünlü oyuncuyla birlikte çalıştım. Diğer çalıştığım filmlerde iki tane star oluyordu. Güneşi gördüm de A'dan Z'ye iki diyaloğu olan adam bile yani doğayan tiyatrocu, böyle herkesi böyle önüne ilikleyerek falan şey yapıyorsun. Yaşların hepsi inanılmaz mütevazıydı. Çok kolaydı yaşlarla çalışmak. O sette hem hayatımda gördüğüm en fazla prodüksiyonel anlamda ve ekip anlamında paranın aktığı, teknik açıdan en iyi koşulların, en iyi ekipler, Türkiye'nin en iyi ekipleri. Makyözünden işte özel efektçisine, Altın Portakallı bir görüntü yönetmeni çekiyordu Soykut Turan. Setteki herkes işin erbabıydı. Şoförüne, cateringçisi, yani ben bu kadar güzel yemekler yediğim başka hiçbir set hatırlamıyorum ki benim için yemek setin kaynağıdır. Öyle söyleyeyim. Benim setime gelen herkes kilo alır gider. Hep dağlarda çalıştık çocuklar. Benim o sette çok travmatik bir sakatlanmam oldu. Sürekli ayakta çalışmak zorundayım. Üçüncü günden mi, dördüncü günden mi ne? Dağ taş, dere tepe çalıştığımız için ayağım burkuldu. Ama öyle bir burkulma değil. Bağlarım yırtıldı, ayağım şişti, simsiyah oldu falan. Korkunç bir durum. Ben yirmi üç yaşındayım. Ya İstanbul'a döneceğim. Kars'ın dağındayız, üç bin metre yükseklikte. Zamanında P K K çatışmalarının olduğu, askerlerin boşalttığı bir köydeyiz. Köydeki evlerin damı yok, çökmüş. Biz orayı biberler asıyoruz da sanat ekipleri orayı güzelleştiriyor filan. Öyle bir şartta çalışıyoruz ki gece üçte kalkıyoruz otelden, biniyoruz servise. Bizim o dağda set alanına gitmemiz bir saat, bir buçuk saat yol sürüyor. Kuruluyoruz. Gün doğumu beşte. beşte gün doğumunu yakalıyoruz. Bazen geceye kadar çalışıyorsun. Çok zor şartlarda ve ben üç hafta alçıya almam lazım. <laughs> Dedim alçıyla ben çalışamam, almıyorsun. Bayağı ayağımı sarıp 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 o şekilde çalıştım. Şimdiki aklım olsa çalışır mıyım? Hayır.
Oraya peki başlama süreciniz nasıl olmuş?
Başlama sürecim şöyle oldu. Hollywood'daki gibi büyük çaplı bir saatlik, bir buçuk saatlik bir belgesel yapacak birini arıyorlardı. O dönemde de sinema filmlerinin kamera arkası genelde magazin programına vermek için komik anlar.
Çekim hataları, işte ünlü oyuncunun verdiği frikik, filmin başrollerinin öpüşme anları, acaba yakınlaştılar mı falan, böyle şeylerden ibaretti. Kimse öyle bir geniş çaplı bir kamera arkası belgeseli çekmiyordu. Şimdi Mahsun da bu yönden çok vizyonlu bir adam. Yani bazı yönlerden çok şaşırttı beni. Hani bir dışarıdan gördüğünüz Mahsun Kırmızıgül var. Hepimizin yargılara sahip olduğu, etiketlediği. Ee, bir de işin içine, yani yapım şirketine girip ne kadar inanılmaz vizyonla düşündüğünü de fark etmek enteresandı. O yapım şirketinde daha önce benimle başka bir işte çalışan ve beni tanıyan biri beni önermiş. Ben işte görüşmeye gittim. Yapar mısın? Yaparım. Kamera nerede? Burada. İşte ne var başka? Mikrofon var. O var, bu var. Yalnız tek başınasın. Ne? Bayağı bir iş çekilecek. Röportajlar çekilecek. Full time görüntü çekilecek. Kurgusunu da sen yapacaksın. Tamam, Mimar Sinan'da öğrenmiştik zaten kurgu. O dönemlerde e, dijital kurgu çok şükür ki vardı. O kadar da yaşlı değilim yani, öğrenmiştim. Tamam dedim, her şeyini ben yaparım. Onlar da okey dediler. O şekilde girdim yani. Çevre, anahtar kelime çevre. Çevrem sayesinde. O çevreyi nasıl yaptım? En çok soru bu geliyor. Nasıl iş bulunur videomda var YouTube'da. Nasıl iş bulunur videomu şuraya ekliyorum falan. Şöyle oluyor o da. Burada buraya gelip giden hocalarınız vardır. Sektörde de çalışıyordur. O hocalara yapışacaksınız arkadaşlar. Ben sete gitmek istiyorum. Neyse konunuz yani, yapmak istediğiniz şey. O hocaya yapışıyorsunuz. Bu hoca genç olursa daha iyi. Sektörün içinde olursa daha iyi. Ben çalışmak istiyorum. Stajyer bir gün çağırın. Sadece gözlemleyeceğim. Ayak bağı olmayacağım. Bir şey isterseniz yapacağım. Çay getirin götürün falan. Bu şekilde giriliyor. Tanıştığınız insanlar sonra aa işte atıyorum bizim Ayça vardı. Ayça süper, o her şeyi anlar, hemen öğretiriz, yaparız. Bu şekilde oluyor işte. Yani çevre okurken çalışarak elde ediliyor. Diplomayı alayım, mezun olayım diye beklerseniz yıllar geçiyor, o çevreyi daha zor kuruyorsunuz. Buradayken gidin bir şeyler çalışın. Mesleğinizle çok alakasız işler de yapın. Onlar da kapı açıyor. Ya orada rezalet bir deneyim yaşamış olsam bile orada tanıştığın insanla aranda bir bağ oluşuyor. Orada yaptığın dedikodu. Ay ne kadar rezalet işte değil mi? Ay ne salak adamlardı değil mi? Bilmem ne. O dedikodu bile seni bağlıyor. E sonra artık Instagram var. Eskiden Instagram yoktu. Bizim network'ümüz şey, burada telefon, kişiler. Bakıyorsun kim var, kim var, kim var. Şimdi Instagram var. Oradan zaten bir story koyuyorsun. Atıyorum ben mezun oldum, iş arıyorum. Hemen zaten damlarlar yani.
Peki bekarlığa veda?
<laughs> Bekarlığa veda da ben yedi kilo falan verdim. Sanırım on beş gün içinde. Bekarlığa Veda'nın gene zor bir set şeyi vardı. Orada da böyle herkes celebrity. Engin Altan vardı galiba, Sinem Kobal vardı filan, böyle o dönemin selebritileri. Antalya'da çekmiştik.
Otel, şimdi burayı keserim. on beş gün Antalya'da o otelde çalıştık. Orada kötüydü ya koşullar. Gerçekten orada ben sinirlenmiştim. Önceki film için söylediklerimi burada söyleyemem. Kamera arkasındaki çalışma saatleri ne yazık ki şu anki gibi değildi. on altı saat, on sekiz saat gidiyordun böyle, yani seni köle gibi çalıştırıyorlardı. Benim çalıştığım dönemlerde arkadaşlar güya sendika vardı, ne iş yapıyorsa. Çalışıyorsun yirmi dört saat. Kimse sen kaçta, kaçta paydos edeceksin, kaçta start verdi, kimse bir şey sormuyor. Gene gece dörtte kaldırıldık. Gece dörtte ben böyle eyeliner çekiyorum falan. Böyle bütün gün idare edecek, böyle çok sefil görünmeyeyim falan diye. Ondan sonra alıyordum kamera arkamı. Gene kamera arkası yapmıştım onda. Alıyordum kamera arkamı, e, götürüyorlar bizi otele. Tabii ki teknik ekibi öyle bir yerde konaklatmazlar. Oraya yakın bile konaklatmadılar. Çok sinir bozucuydu. Öyle bir sıcak. Biz böyle beynimize güneş geçiyor, ateş. E, ama orada teknik ekip yine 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 en iyisiydi. Fakat oyuncular, Allah ya Rabbim. Hele o zaman şey ıssız adam çok ünlüydü. <laughs> Arkadaşlar videonun burasında sesi ne yazık ki kesmek zorunda kaldım. Çünkü orada biz bize aramızda konuştuğumuz şeyler arasında çok fazla ünlülerin e, adı geçmeye başladı. Bunu tabii ki kesmeden ne yazık ki yayınlayamam. Dedikoduya falan giriyor. Hani YouTube'da şimdi boş yere engellemek istemem.
Şu an maksimum on iki saat sınırı gibi bir şey var değil mi?
Var. Var. Şu an maksimum on iki saat. Sanırım dizilerde uygulanıyor. Çalışanınız var mı?
Evet.
Uygulanmıyor mu?
Evet.
Aa evet. Figürasyon uygulanmayabilir. Hı hı.
Bizi soğukta böyle tir tir bekletiyorlar, çok kötü.
Evet. Ben de aynı şekilde en az on beş saati garanti gibi.
Birkaç kere gittim, direndim hani bir şeyler görebilmek için.
Figürasyon uygulanmaz. Evet, haklısınız. E, çoğu şeyde de uygulanmıyor ama.
Hiçbir yere almıyorlar. Yağmur yağıyor, biz altında bekliyoruz falan. Sonradan bu artık benim insani onuruma çok ağır geldiği için artık eğitim almaya karar verdim.
Çok haklısın. Karavana giremezsin, zor. Ama iç mekana kapak atarsın. Binaya. <laughs> Binaya girersin yani. Videonun burasındayken yine durdurup aklıma gelen bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Ekranda vereceğim e-mail adresine bana sette yaşadığınız anıları ya da paylaşmak istediklerinizi ya da çektiğiniz zorlukları, duyduğunuz ve anlamadığınız şeyleri, belki teknik terimleri de olabilir, bilmiyorum. Sete gidip gördüğünüz ve bana danışmak istediğiniz şeyler varsa soru olarak anınızı da yazabilirsiniz, fark etmez. Bana yollayın. Ben de aralarından bazılarını seçeyim ve sizinle birlikte yeni bir seri açmış olalım YouTube kanalımda. Böylece hani sizden gelenler şeklinde ben de bir video serisi yaparım. Hem de sizin bana yazdığınız şeylerden seçip bunları kendime göre yorumlarım. Nasıl fikir? İyi fikirse bekliyorum. Şimdi hepinizin bütün videolarımın altında aynı soru. Cast ajans, figürasyon, bilmem ne. Hepsine söylediğim tek bir kelime var. Oyunculuk eğitimin yoksa herhangi bir yerden. Bu ama cast ajans değil. Cast ajansların verdiği oyunculuk eğitimi falan bırakın. Onlar falan bir şeye...
Ya İstanbul'da yaşıyorsunuz. Her şeyin kaynağı. Türkiye'nin kalbi zaten İstanbul. Ee, burada en az beş tane itibarlı, güvenilir ve oradan e, setlere akabileceğiniz oyunculuk e, şey özel kurslar var işte. Biri Müjdat Gezen, biri otuz beş buçuk Akademi, biri Craft falan. Buralarda bir senelik bir eğitim de okey yani. Bence yeter. Eğitim aldıktan sonra ciddiye alınırsınız. Ama hiç eğitimim yok. Çok güzelim. Tamam da herkes güzel. Öyle bir ayırıcılık yok yani. Bir de e, kameranın önündeki tecrübe bambaşka bir şey. Eğitimin yoksa figürasyonsun, o kadar. Ve çok haklısın. Ne yazık ki setlerde figürasyonlu ne yaparsa yapsın, üşüsün, aç kalsın, er gibi davranıyorlar. Hani komuta zinciri gibi. Hazır ol, hemen gel. Böyle kötü konuşurlar, kaba konuşurlar. Ya ben çok utanırdım. Ben reji asistanıyken en nefret ettiğim şey trafik vermekti. Trafik vermek de figürasyon kontrolüdür. Ay nefret ederdim. Bir de zaten figürasyon yanlış yaptım seni fırçalarlar. Yönetmenden fırça yersin figürasyon yanlış yürüdüğünde falan. Figürasyona çok kötü davranıyorlar ama yardımcı oyuncu diyorlar. Bu ne riyakarlık. Size sesleniyorum.
Aynen.
Ha, arkada leke görünüyorsun. Önde işte Hande Erçel yemek yiyor falan. Bu yani bu yardımcı oyunculuk bu değil. Yanlış. Sen figürasyon kelimesini alçaltıcı, kibar olmayan, kaba bir kelime olarak buluyorsan bunun sebebi senin o figürasyonu uyguladığın senelerce kaba davranıştır, eziyettir, zulümdür. Sen davranışını değiştireceğin yere, sektördeki meslektaşlarıma söylüyorum, figürasyona yardımcı oyuncu demeyi uygun buluyorsun. Ne oldu o insanlar yağmurun altında beklemedi mi sen yardımcı oyuncu deyince? Ki yardımcı oyunculuk falan da yapmıyor kimse.
Yok.
Yani öyle bir durumda yok yani. Demek on iki saat hala tam değil.
Bir de zaten bütün ekipten önce işte figürasyon ilk önce orada oluyor.
Ekstra mesai dedikleri de çok az büyük.
En son setten o çıkıyor falan. Aslında bu konuya da e, girecektim ben.
Gir.
Şu an Emine girince yok yok hayır estağfurullah.
Şu an yeri devam edebiliriz.
Hani devam da etmek istedim.
Aha.
E, aynı süreçleri yaşadık biz de. E, dediğiniz gibi aslında şey hani figürasyon demek istemedikleri için e, yardımcı oyuncu denip hani böyle bir nevi seni teselli ediyormuş gibi ya da işte sizi ünlü yapacağız falan işte herkese göre bir rol vardır falan gibi böyle bir sloganlarla.
Öyle mi diyorlar?
Tabii tabii şey acaba işte duvarlarda böyle gaza getirici sözler falan ama sadece arkada yürüyorsun.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Hani yaptığımız tek şey o. Ve ben de yine on beş saat hatta en son gittiğim sette öyleydi. Soğuktan mesela yönetmen ve başrol oyuncular hemen sobanın önüne geçip işte hemen mesela battaniye geliyor üstlerine falan. Biz titriyoruz dışarıda.
Zatürre.
Mont giymek yasak. Forma var, okul forması. Titreye titreye ve dediğim gibi ilk biz giriyoruz.
Aa.
En son biz çıkıyoruz ve şey diyorsun hani böyle oyuncu olunmaz kesinlikle diyorlar.
Şöyle, e, imkansız mı? Tabii ki imkansız değil.
Çok nadirdir belki olan.
Parlarsın, çıkarsın ki böyle çıkmış oyuncular var gerçekten eskiden. Ama onları da kim seçiyor? Ajans değil. Onları biz seçiyoruz.
Ka- e, reji asistanı, birinci reji, oradaki kast direktörü, şimdi rejide de kast direktörü oluyor. Hemen kestiriyor. Orada muhabbetten tamam bu kız becerir diyorsun. Ee, başka birini bulmayalım. Hemen iki sahne bu ayarlar diyorsun. Seni de keşfeden zaten teknik ekip. Yani kast ajans falan değil. Burada ama bu figürasyonun e, bence rahat edeceği standartları sağlaması gereken e, prodüksiyon değil, tamamen kast ajans. Çünkü kast ajans bizimle, yani prodüksiyon tarafıyla anlaşma imzalıyor. Hepinize ne kadar kaşe veriyorsa günlük, zaten ona kendi komisyonunu alarak bize satıyor. Yani biz onun parasını zaten ödüyoruz. Nasıl size sağladığı servisi kast ajans sağlıyorsa sizin başınıza tente, işte tabureler, sizin gerekiyorsa ayrı yemeğiniz ki set yemeğinden yenir genelde. Yani sizi e, insani standartlara getirmek adına olması gereken her şeyi bence kast ajans sağlamalı. Film ekipleri değil. Ya zaten biz onu e, dış kaynak olarak satın alıyoruz yani fil, film şirketi. Ve orada bu arada şey e, figürasyona gitmeyin asla demiyorum ben. Öyle bir anlam çıkarmayın. E, figürasyona nasıl gidebilirsin? E, öğrencisin ve çalışmaya ihtiyacın var. Ben on sekiz yaşından beri çalışıyorum. İlk çalıştığım iki sene hiç sinemayla alakasız işler yaptım yani. E, turizm hostesliği falan yaptım. Günlük çalıştım. İşte ne bileyim sanat gösterilerinde e, karşılama falan yaptım. Bunu da öyle düşün. Yani figürasyon senin günlük yevmiye, işte günlük kaşe, para biriktirmek için ya da gününü kurtarmak için. Ee, bir de kadınsın yani bir e, şey olsun istiyorsun birikimin. Özellikle mesela ailenle çok iyi anlaşamıyorsan bu tür işlerle çalışıp para biriktirmende fayda var. Figürasyon o açıdan çok iyi aslında, zatürre olmamayı başarırsan tabii ki. <laughs> Ya, yaz aylarında çalışırsan ve figürasyona giderek oyuncu olamazsın ama aklını kullanırsan, sempatik biriysen, rejide özellikle kast direktörü, üçüncü reji, dördüncü reji diye azımsama. O insan bir sene sonra hemen ikinci reji olacak, sonra birinci reji olacak. Ee, juniorlarla, rejideki juniorlarla muhabbet kur, sohbet kur, numaranı ver, yazdır. Ben gelirim. Ajanstan beni çağırmasalar bile ben sevdim, ben gelirim. Yani o kız hemen başka bir reklam setine gidecek, oradan dizi setine gidecek. Yani sen o kızla kur şeyi. Birkaç kişiyle böyle kurarsan kast ajans sana figürasyondan oyunculuk sağlamaz ama sen kendine bir yol açabilirsin.
Kast ajansı bence engelliyor da.
Evet, tam ben de onu söyleyeyim.
Evet. Mesela set arkasından rejiden birkaç kişiyle konuşmaya çalışsak hemen yanımızda bitiyorlar. Konuşmamızı istemiyorlar.
Gerçekten mi?
Evet, hiçbir
Aa.
Yani teknik ekiple e, birebir bir şey sormaya gittiğimiz zaman bile hemen ajanstan biri geliyor.
şekilde diyalog kurdurmuyorlar.
Hani ne oldu? Bana söyle. O amaçla aslında biz de gitmiştik. Hani çevre edinelim, tanışalım birileriyle diye. Ama direkt hemen yanımızda ajanstan birisi bitiyor ve hani ne oldu? Bize söyleyin, niye konuşuyorsunuz falan gibi. O iletişimin de önünü kesiyorlar direkt.
Aa, ben buna hiç şahit olmamıştım.
İzin vermiyorlar.
Biz belki fark etmemişizdir o tempo içinde.
Ya biz bazen
Şu amaçla da olabilir, bazen kitliyorlar. Bak onu çok yaşadım bak gerçekten. O açıdan yapıyorsa okey, bence iyi bir şey. Çünkü bazen figürasyon E, rejiyi kilitliyor ve işini yapmasına mani oluyor. E, orada ama bir sürekli e, hiç oturacak vaktin yok ve sen onunla sohbet ederken e, işini yapamıyorsun. Eğer bu amaçla yapıyorsa bu iyi niyetli bir şeydir bak. Ama e, bu ikisi benden ayrı bağ kurar ve ben bundan komisyon kazanamam niyetiyle yapıyorsa da
Ücreti vermemekle tehdit ediyorlar.
yok ya, bir, bir, ben bir, bir tane zaten bütün ay boyunca senin kaşenle geçinecektim. Zaten vereceksin kaç gün sonra? Aynı gün mü veriyorlar? Ay sonu yuh. Video çekerim seni rezil ederim diyeceksin. Gerçekten öyle. Hemen tutacaksın. Efendim neyle tehdit ettin beni? Ödememi vermeyeceksin. Ne için? Rejiyle sohbet ettiğim için. Ödememi vermeyeceksin. Bana sigorta yaptın mı? Günlük sigorta yaptın mı bana? Yapıyorlar mı günlük sigorta? Yapmıyorlar.
Yapıyorlar gibi gözüküyorlar ama yapmıyorlar.
Ha, çok güzel. Sen bana sigorta yaptın mı? Cevap ver. Bütün ay boyunca ben senin için çalıştım. Sen benim tehdit mi ediyorsun şu anda? Çek videonu çek. Hiçbir şeyden de korkmayın. Şu anda bir şey söyleyeceğim. Şu anda güç sizin elinizde. Siz gençsiniz. Sektörü siz domine edeceksiniz. Yani onlar falan değil. Onlar e, kısa bir süre için sizin üzerinizden para kazanıyor. Ama bundan beş sene sonra siz aslında onlara müşteri olacaksınız. Onlar orada kalacak yani. Hiç korkmayın. Ve şu anda TikTok var ya. Bir tane video çektiğin an viral olur, keşfete düşer. Ajanstan seni tam tersi, tatlım bir anlaşmazlık olmuş ya. Videonu acaba kaldırabilir misin? Yani bu duruma düşersiniz. Hiç korkmayın, hiçbir şey yapamazlar. Çok sinirlendim. Tehdit etmiş bir de. Siz Marmara Üniversitesi öğrencisisiniz ya. Bihter'e söylüyordu yani. <laughs> Siz Bihter Ziyagil'siniz, kendinize gelin.
Sen Bihter Ziyagil'sin.
<laughs> Abi bir kere değer, değerinizin farkında olun ya. İstanbul'un en iyi üniversitelerinden birinde okuyorsunuz siz. Siz ona iş vereceksiniz ileride. Saçmalamasınlar. E, bu arada bu tribi yapacağınız insan asla set ekibi değil. Direkt bindiğin dalı kesersin. Bu tribi yap, bu size hani birazcık da abartarak, ben biraz abartarak anlatıyorum ki hızlı anlaşılsın diye. Bu tribi yapacağınız insan ajans görevlisi. Tabii ki sette değil. O sete bir daha giremezsin zaten. Ajanstakileri manipülatör gibi düşünün yani. Esas yani biz halinizden anlıyoruz. Çünkü yani figürasyona nasıl şartlarda her gün biz onu yaşıyoruz. Siz üç gün geliyorsunuz sete, biz her gün figürasyona onu yapmak zorundayız. Bu muamelenin normal olmadığını, özellikle ben çok utanırdım yani. Hani bana fırça çekiyorlar, ben o insana yeteri kadar baskıcı davranamadığım için ben ne fırçalar yedim yani. Ama bu benim de insanlık onurumu zedeliyor. Yani o insana kaba konuşmak, yüksek sesle sadece sizin değil, bana da kötü bir enerji yükleyen bir şey. Reji asistanıyken yirmi üç yaşında bir kız orada teyzeye fırça çekiyor bilmem ne. Ya bu olmamalı tabii ki, böyle olmamalı. Ben de bu arada figüran olarak gittim. on sekiz on dokuz yaşındayken reklam setlerinde ben de figüranlık yapmıştım. Şey amacıyla, oyuncu olma hedefim yoktu hiçbir zaman ama e, kaşe kazanayım, o parayı biriktireyim falan filan amacıyla. O yüzden e, aynı hissettiğiniz modern kölelik, bu nasıl aşağılama, bu ne biçim muamele hislerini ben de yaşadım. E mantıklı zaten, herkes figüranlıktan oyuncu olmaya kalksa figüran bulamaz kimse. Zaten oradaki amaç o ya. Doğal, homojen bir kalabalık ve trafik yaratmak yani.
Marmara Üniversitesi'ndeki söyleşimiz daha devam ediyor. Ama sizi çok fazla sıkmaması adına böyle yirmi beşer otuzar dakikalık bölümler halinde yayınlamak istiyorum. İlk bölümün sonuna geldik. İkinci ve üçüncü bölümleri de YouTube kanalımda bu bölümden sonra izleyebilirsiniz. Lütfen buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa lütfen bu videonun veya herhangi bir videonun altına yorum yazarak sorun. Çünkü özel mesajları ya da e-mailleri görmeyebiliyorum. Yetişmekte zorlanıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.